Saplamanın mucitleri, zalimlerin efendileri sahada. Roma Juventus maçı başladı canınız iyi.
Bu maç alt biter Metin Bey.
Orta içeri bir kafa top ağlarda. Hem Şemsettin Bey'e hem Juventus'a sapladı Abraham.
Gol olmaz demedim Metin Bey, alt biter dedim lütfen.
Chiesa gelir, verdi pasını Dybala'ya, Dybala baktı kaleye, ayağının içi. Pokyanın pici 1-1 oldu maç. 1-1. Durdurak bir miller, Pellegrini verdi pasını Ermeni tohumu Mkhitaryan. Roma Allah'ım. Saplaya saplayana. Roma 2 Juventus 1. Şemsettin Bey yine milletin ocağını batırdı.
Götüyle üst yaptı adam maçı, ben neydim?
Pellegrini topun başında. Sapla! Sapla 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 sapla. Ölüsüne dirisine, babasının gemicine sapladı Pellegrini.
Papa da girse bu maç daha dönmez, bitti maç.
Öyle mi diyorsunuz? Aman Allah'ım Tanrım. Şemsettin Bey konuşur, bunlar saplırlar. 3-2 oldu şimdi maç.
Tam alt bitecek maçtı Metin Bey.
Ya sus, Allah belan vermesin. Cuadrado orta içeri. Morata dönen top. Saplamanın ucu bucağı yok yine. Has çıkarttı topu, bir büyük hata Mekke'nin önünde kaldı. Sapla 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 sapla. Roma'yı yakmadı, Roma'nın ağzına sıçtı Juventus. 5 dakikada 3-1'den 4-3 oldu.
7 tane gol olmaz.
Senin de beynen saplayayım, hele daha konuşursan ya. Roma gelir, orta içeri bir rovaşata penaltı. Hakem VAR'a da baktı ve penaltıyı verdi. Penaltıyı verdi. Bir de sarı kart, ikinci sarı kırmızı kart.
Papa da gelse bu maç dönmez dedim Metin Bey. Yani şimdi 4-4 oldu, maç bitti. Bak gördün.
Daha penaltı kullanılmadı Şemsettin Bey.
Adam 100 metreden frikik attı. Bunu mu atamayacak Metin Bey? Yılların verdiği analiz tecrübem bu benim.
Pellegrini gelir. Pellegrini gelir. Şut şansı çıkarttı. Şemsettin Bey yine osurgu kartı gibi oldu. Maç hele daha 4'ü.
Az kalsın yakalırdım ama kaleci tutmasaydı golüydü.
Ve son düdük geldi. Juventus 4, Roma 3 saplayan seyirciler.